Küba yönetimi Panama'da Kuzey Kore bandıralı şeker yüklü bir geminin altında bulunan silahların kendisine ait olduğunu açıkladı. Ancak Küba Dışişleri Bakanlığı bulunan silahların 50 yıldan eski ve kullanılamaz durumda olduğunu, Kuzey Kore'ye de tamir için gönderildiğini savundu. Yasal olduğu belirtilen kargonun neden deklare edilmediği ve şeker çuvallarının altına saklandığı soruları ise hala yanıtsız.
Panamalı görevliler gemiye bindiklerinde uyuşturucu arıyorlardı aslında. Ama buldukları Küba'dan gelen askeri malzemeydi. Malzeme 250 bin şeker çuvalının altındaydı ve Kuzey Kore'ye gidiyordu. Gemide bulunanları Panama Cumhurbaşkanı Ricardo Martinelli kamuoyuna duyurdu. Önce Twitter'dan fotoğrafları paylaştı, sonra kameraların önünde açıklama yaptı. Birleşmiş Milletler ambargoları Kuzey Kore'ye çoğu askeri malzemenin gönderilmesini yasaklıyor. Martinelli bu nedenle geminin denetimden geçmesi gerektiğini söyledi.
Bueno, eso vamos a pedirle a países amigos.
Kargoyu dost ülkelere açacağız. Birleşmiş Milletler'e, Amerika Birleşik Devletleri'ne, İngiltere'ye, gemide ne olduğunu tam olarak bulabilme kapasitesi olan ülkelere.
Küba ise gemide tam olarak ne bulunduğunu açıkladı bile. Küba yönetimine göre gemide Kuzey Kore'ye giden 240 ton savunma amaçlı silah bulunuyor. Uçaksavar sistemleri, füzeler ve hatta iki de avcı uçağı. Ama Havana yönetimi silahların 50 yıldan daha eski, kullanılamaz durumda olduğunu ve tamir edilip geri gönderilmesi için Kuzey Kore'ye yollandığını da özellikle vurguladı.
A nuestro país. Los acuerdos suscritos por Cuba en esta esfera se sustentan en la necesidad de mantener nuestra capacidad.
Küba bu anlaşmayı savunma kabiliyetimizi muhafaza etmek ve ulusal egemenliğimizi korumak için imzaladı. Küba Cumhuriyeti barış, nükleer silahsızlanma da dahil olmak üzere silahsızlanma ve uluslararası hukuka saygıya bağlılığını bir kez daha tekrar eder.
La Habana, 16 de julio de 2013.
Komünist Küba ve Kuzey Kore eski müttefikler. Daha 2 hafta önce Kuzey Kore Genelkurmay Başkanı başkent Havana'da Cumhurbaşkanı Raul Castro ile ilişkileri geliştirmeyi ele aldı. Ama Küba aynı zamanda Birleşmiş Milletler üyesi ve örgüt nükleer programı nedeniyle Kuzey Kore'ye silah sevkiyatına sıkı ambargolar uyguluyor. Yani Küba'nın bu gemideki kargo ile ilgili açıklaması yanıtladığından daha çok soruyu gündeme getiriyor. Bu soruların en önemlisi ise şu: bu sevkiyat yasalsa neden açıkça deklare edilmedi de 10.000 ton şekerin altına gömüldü?